Çevdirmece. Çevdiriyorsun, bizi aramıyorsun. Hadi bakalım.
Bu biraz daha gül. Biraz daha gülmelisin. Biraz daha. O duyguyu ver bana. O duyguyu ver bana. Kes sesini.
Nolayım seni yaratana. Yedi ortak girelim mi kurbana? Ben baba. Bir ay önce gelmiştik, bugün yine buradayız. Sizleri düşündüm, yine geldim. Tencere, tava, herkeste bir hava. Götü yiyor, sade alma. Uyuyacağım lan ben, uyuyacağım. Uyuyacağım, ışığı kapat. Işığı kapat, uyuyacağım kardeş. Amca. Hayırdır? Amca. Hayırdır, çiçekleri suluyorsun? Bu tuzu meltem mi böyle? Kendimi ona.